Bursa'da bir köy düğününde ortaya renkli görüntüler çıktı. Damadın kıyafetlerini yırtan arkadaşları kafasında yumurta kırdıkları genci köy çeşmesinin havuzuna yatırıp otomobil fırçasıyla bir güzel yıkadı.
Hiç gelmek istemediği bir yer burası, köy çeşmesi.
Bursa'nın Mudanya ilçesinde İmran Çabuk'la hayatını birleştirmeye karar veren Ahmet Faruk Çabuk düğününü hiç unutmayacak. Düğünde arkadaşları damada adeta işkence yaptı. Arkadaşları damadı giydirmek için sabah erken saatlerde kahvede buluştu. Önce damadın kıyafetlerini yırtan arkadaşları daha sonra kadın kıyafeti giydirip o halde çifte telli oynattı. Daha sonra Galatasaraylı damada Fenerbahçe forması giydirildi. Ağzına da emzik verilen damadın boynuna tuz torbası geçirildi. Bununla da yetinmeyen arkadaşları damada patlıcan, acı biber ve kabak giydirdi.
Çok eğlendik. Kafada yumurta kırdılar, havuza falan attılar. Un falan septiler. Zaten bazen bir ara zaten olanları ben de göremedim. Yani neler oldu ben de hissetmedim. Mesela su bayağı bir soğuktu. Yani güzel şeyler oldu, eğlendik. Arkadaşlar da eğlendi.